Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesabını güvene al sorunu ile ilgili bir gelişme oldu, onu göstereceğim. Bir takipçimden e, fotoğraf geldi, iki üç tane. Onları göstereyim size. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, fotoğrafta gördüğünüz üzere e, Gmail uygulamasını girmiş veya sizde Hotmail ise Hot, e, Outlook ise Outlook uygulamasını girin. Buradan önemli kısmına basmış. <clears throat> Ardından Instagram'da şifre yenileme başlıklı bir mail gelmiş. Ee, bu mailde şu linke tıklamış ve şifresini değiştirip hesabını e, giriş yapabilmiş. Bunu sadece hesaba maile kayıtlı olan kişiler baksın. Ee, böyle bir şifre yenileme e-postası gelmemişse de e, dediğim gibi bir hafta boyunca bekleyin. Ee, diyeceklerim bu kadardı yani arkadaşlar. Kendinizi üzmeyin hesap için veya başkalarına para vermeyin. Ee, az önce bir arkadaşımız dört yüz lira dolandırılmış. Çok üzüldüm. Yani sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ee, sorularınız falan varsa Instagram'dan ulaşın bana. Videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.